Aileler, akrabalar ve kardeşler birbirine benzerler. Şu uçtaki kim biliyor musunuz? Benim. Evet. Ailede tek benzemeyen benim. Ve bu evlatlık olup olmadığımı sorgulamama neden oldu. Kısaca ailemi anlatayım size. Bunlar Bella ve Bella. İkizler. Anna ve Berry. Annem Luna ve babam Billy. Berry kitap okumayı, ikizler kazanmayı, Anna yemek yemeyi, annem oturmayı ve babam uyumayı seviyor. Ben ise onların aksine sakin şeyler yerine hiperaktif şeyleri seviyorum. Çok ama çok araştırdım nasıl bilebilirim diye. on dakika sonra bir kitap oluşturdum. Hemen size okuyayım. Sizi görmüyorlarsa, sizle ilgilenmiyorlarsa, sizle oynamıyorlarsa ve sizle konuşmuyorlarsa. Bence bunların hepsi bende var.
Birinci bölüm bu kadardı. İkinci bölüm beş like'da gelecek. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve videonun devamı gelince haberdar olmak için bildirimleri açın. Hoşçakalın.